Allah bir kulunun kaderini güzelleştirmek isterse karşısına bu duayı çıkarırmış. Şu an bunu dinliyorsan bil ki nasibin dağları aşıp sana gelmek üzere. Çünkü üç aylar girdi ve gök kapıları ardına kadar açık. Sana öğreteceğim bu ayeti. Hazreti Musa en çaresiz anında okudu. Ne evi vardı, ne parası, ne de gidecek bir yeri. Ama bu duadan hemen sonra Allah ona hem bir yuva, hem bir eş, hem de büyük bir servet nasip etti. O mucize ayet şudur. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Anlamı o kadar derin ki, Rabbim bana indireceğin her türlü hayra öylesine muhtacım ki, kardeşim bu duayı kalbinle tasdik etmek için beğen butonuna dokun. İcabet saatinin hürmetine yorumlara bir amin veya mucize yazarak duanı mühürle. Ve en önemlisi, belki şu an çok daralan bir dostum vardır. Bunu ona gönder ve ferahlamasına vesile ol. Unutma, hayra vesile olan onu yapan gibidir.